Toplumda köpek memesi hastalığı olarak bilinen hidradenit suppurativa. Tanı konması yedi yıl gecikebiliyor. Koltuk altı, kasık, kalça ve meme altlarında hassas şişliklere neden oluyor.
Onu yenerim diye düşünebilirsiniz. Onu rakip olarak görmeyebilirsiniz. Başta sivilceyle karıştırıp geçer gider zannedebilirsiniz. Onu hafife almayın.
Bu hastalığa dur demek elinizde. Şişliklerin ilk görüldüğü bölgelerde yara izleri varsa, yaralardan kötü kokulu iltihaplı akıntı geliyorsa hemen doğru bir dermatoloğa gidin.
Hadi sen de yedi yıl bekleme.
Kolunu kaldır.
Kontrolünü yaptır.
Hadi sen de kolunu kaldır, kontrolünü yaptır. Hastalığınızın tanısı için bir dermatoloğa başvurabilir, hidradenit nokta com'dan kendinizi test edebilirsiniz.